Evet, merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz.
Hoş geldiniz.
İyi bayramlar diyelim öncelikle.
İyi bayramlar.
Çok anlamlı bir gün sizin ve aileniz için. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi e, kameraları görünce durdum, yoksa çok ağlardım. Annem dayanamadı, ağladı zaten. E, bütün iş Hande'nin bir telefonuyla başladı. E, Besim Bey ve Hande burada bu bu şahane tesiste gerçekten yapmaya da bilirlerdi.
Öyle alalım abi, isterseniz biraz daha yakın alalım.
Hiç ya, akıllı, akıllarına da gele, gelmeyebilirdi. Burada e, yaralanan e, deniz kaplumbağalarını rehabilite edecek bir merkez kurdular. Ve orada e, rehabilitasyon süresince deniz kaplumbağalarını evlat edini, edinebiliyorsunuz. E, rehabilitasyon süreçlerini takip edebiliyorsunuz. E, çok güzel yaşıyorlar denizde. Yaralanmalarının yüzde doksan dokuz sebebi insanlar. E, o yüzden de onlara borçlu olduğumuzu düşünüyorum. Balıkçılar buldukları yaralı e, deniz kaplumbağalarını getiriyorlar Meritta'ya. Öyle hoş bir tesis kurulmuş ki onlar da biliyor artık. E, getiriyorlar ve balıkçılar getirdiğinde o kaplumbağaya hangi ismi koyarsa o isimle devam ediyor. Babamın hayranı bir balıkçı değil mi? E, kaplumbağayı getiriyor ve Kemal Sunal adını koyuyor. Böyle olunca da Hande direkt beni arıyor. Diyor ki burada bir evladın var. Ee, rehabilite ediyorlar sağ olsunlar bu müthiş tesiste. Ee, onu tekrar hayata, hayat koşullarına hazırlıyorlar. Ee, bize de onu böyle özgür, tam iyileştiğinde özgür bırakmak düştü. Ee, yani bir can kurtardılar.
Oldukça duygusaldı sizin için de bu durum.
Minnettarız. Yani biz biz ne yaptık? Biz yeter ki duyulsun. Ee, sosyal sorumluluk olarak duyulsun diye ben varım. Ama işin aslan payı o müthiş tesisin, o müthiş tesisin e, yöneticilerinin, gönüllülerinin e, ve tabii Tibuk ailesinin. Ben minnettarım, teşekkür ediyorum. Yani daha güzel bir bayram hediyesi olamazdı. Yani babam olsa o da çok mutlu olurdu.
Oldukça anlamlı oldu.
Ya bir, bir canı e, kendi doğal ortamına geri bıraktık. Yani kelimelerle anlatamıyorum. Zor böyle kelimesiz kalırım.
Evet.
Ama bu o kelimesiz kaldığım anlardan biri yani. Çok çok hoş.
Efendim, çok anlamlı proje. Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, teşekkürler. Yani Kıbrıs için tabii elimizden geldiğince e, hani Kıbrıs'ın değerlerini korumaya çalışıyoruz burada Merit ailesi olarak. Kaplumbağalar da buranın en önemli değerlerinden biri. Ee, Silem sayesinde be, Silem sayesinde beş sene oluyor.
Silem.
beşinci senemizdeyiz. Meritta Rehabilitasyon Merkezi'ni kurduk.
O bu.
Bayağı bir kaplumbağayı iyileştirdik, denize gönderdik.
Peki bu kaplumbağa ne kadar süredir sizdeydi? Nasıl bir tedavi süreci uyguladınız? Ne kadar sürede?
İki aydır bizdeydi. E, boğularak geldi. Deniz kaplumbağaları akciğer solunumu yapıyor ve herhangi bir engele takılıp eğer ki su yüzeyine çıkıp nefes alamazlarsa boğuluyorlar. E, bunları da bulan ilk e, kişi balıkçılar oluyor genelde. E, onların müdahalesi çok mühim. İlk yardım uyguluyorlar ve bize getiriyorlar. Sonrası artık bizim e, yöntemlerimizle tedavi ediliyor. Önemli olan tek şey bunlar yabani hayvanlar, nesli tükenen ve dünyada koruma altında olan hayvanlar. E, dolayısıyla en kısa süre bizim için çok mühim. Elimizden geldiğince hızlı bir süre tedavi edip doğal ortamına salmayı hedefliyoruz.
Tebrik ederiz. Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.